Anaokulu Eğitim Koordinatörü Mehtap KÜÇÜKALİ. Murat Yıldırım Eğitim Kurumları eğitimde otuz üç yılını geride bırakan istikrar ve güvenin sembolü olan okulumuz, anaokulu olarak oyun temelli öğrenme ve bireysel ilgiyle çocuklarımıza en iyi başlangıcı sunuyoruz. Çocuğumuzun ilk eğitim ve deneyimini keyifli hale getiriyoruz. Okulumuzda temel hedefimiz çocuklarımızın güvenle öğrenip kendilerini ifade edebilecek bir birey olmalarını hedefliyoruz. Onların hayal gücünü destekleyen, geliştiren ve sosyal duygusal becerilerini güçlendiren güven içinde bir eğitim anlayışıyla ilerliyoruz. Eğitim kadromuz sevgi, şefkatle çocuklarımıza rehberlik ederken her çocuğun değerli olduğunu ve kendi hızında geliştiğini göz önünde bulunduruyoruz. Çünkü bizler biliyoruz ki mutlu bir çocuk öğrenmeye açık bir çocuktur. Değerli velilerimizle işbirliği içinde çocuklarımızın sadece bugüne değil, geleceğe sağlam adımlarla hazırlanmasını hedefliyoruz. Sizlerin desteği ve bizim uzmanlığımızla onların hem başarılı bireyler hem de iyi insanlar olmalarına katkı sağlıyoruz. Bizim için her çocuk özeldir. My Kolej'in her bir eğitimi özel.